Adana'ya gel ciğerimi ye.
Gel gel dayı yılan çıkar diyor gel. Benekli Ayhan'a selamlar. Saplamaya devam. Şu martılar bir Ankara'da yok ya.
Hocam.
Kardeş, esnaflık her yerde esnaflıktır, hesap işlerine bakıyorum. Şu anda nerede olduğumu video başlığından tahmin edebilirsiniz. Ama yanımda kimler olduğunu tahmin edemeyeceksiniz. Hemen dönüyorum. He? Efendim? Şu anda Adana Şakirpaşa Havalimanı'ndayız. Bu havalimanını çok seviyorum şehrin içinde. Ee, şu anda Star Fight Arena için Adana'ya geldik. Gelmişken de bir Adana vlogu çekeceğiz. Kimler var? Gözde var.
Tabii ki.
Börteçine var. Batuhan'a sen çekme dedim, ben çekeceğim dedim. Batuhan var, Soner var. Ee, Bediha uçakla Adana'ya geldi. Havalimanına geldik. Şimdi Bediha aldık ve Adana vlogumuz başlıyor. Tabii ki de ben ilk önce ciğercilere gidelim dedim. Gözde ile Bediha biz yemeyiz dedi. Onlar daha çok Kazım Büfe'ye gitmek istiyoruz dedi. Oraya da gideceğiz dedim. Biz bir ciğer yiyip Kazım Büfe'ye geçeceğiz. Hadi bakalım. Büyük Saat Kulesi'nin oraya geldik. Burada çarşı var. Çarşının içinde güzel ciğerciler var. Daha önce sabah altıda gelip yiyorduk ama şu anda saat bir. Bediha çok güzel bir şeye dikkat çekti. Kimse maske takmıyor dedi. Ama bilmediğiniz bir şey var. Adanalılar çok fazla acılı şalgam tükettiği için, acılı Adana yediği için bağışıklık sistemleri kuvvetli olduğu için maske takılmıyormuş. Evet, bugün bu arada Adana'nın kurtuluş yıl dönümü. Evet, geldik arkadaşlar yemek için. Kolay gelsin. Ya ortam budur ya işte. Kolay gelsin abicim. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Adana'ya gel ciğerimi ye.
<laughs> Burak, burayı, şey, Batuhan burayı çek. Buyur abi. Şöyle ileri doğru yürüyüp geri dönelim. Nasıl ama? Enerji yüzde yüz. Ben de o kadar Adana'yı eti yiyeyim, benim de yüzde yüz. Bak birazdan enerjimi görün siz. Enerji nasıl?
Ben Adana'ya gel ciğerimi ye diyenlerin yanına oturmak istiyorum.
Evet, esnaflığın ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Halbuki diğer meşhur yer oraya. Oraya gidelim mi?
Hangisi?
Yoksa oraya mı oturalım? Nereye oturalım?
Çünkü orada Adana'da olduğu için. Hayır, ayrı oturmayalım.
Buyur kardeşim. Niye utandın mı? Neden?
Neden? Adın ne senin?
Uğurcan.
Ne güzel hocam, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Ne yiyeyim ben? Ne tavsiye edersin?
Adana kuşbaşı ciğer.
Hoş bulduk. Kolay gelsin dayı.
Sağ ol kardeşim.
Evet, dinliyoruz dayı. Evet, gördüğünüz gibi esnaf çok misafirperver, çay ikram ediyorlar sürekli. Hangi kanal diye soruyorlar. Parça tam Neşet Ertaş parçası. Neşet Ertaş benim köylüm bu arada. Bu neye göre çağırdın dayı? İçinden mi geldi yoksa bana baktın bu adam Kırşehirli midir dedin? İbrahim dayı ben çiçek de alayım. Ben de çiçek de alayım. Neşet, Neşet abi bizim oralı.
Bir anada dünyaya gelen yolcu, bir anada dünyaya gelen yolcu, dünyayı görünce gönül verdin mi? Dünyayı görünce gönül verdin mi? Kimi bey, kimi böcek, kimi kurt, kimi bey, kimi böcek, kimi kurt. Bunları neden, nedenini sordun mu? Bunları neden, nedenini sordun? İnsan ölür ama ruh ölmez. İnsan ölür ama ruh ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez.
Damardan girdi. Neşet Ertaş'tan bizi de etkiledi. Gördüğünüz gibi çarşıdayız. Büyük Saat Kulesi'nin orada. Afiyet olsun arkadaşlar.
Burayı çekmeyin de kız arkadaşım burada olduğunu
<laughs>
Bu şampiyonu niye çekmiyorsunuz?
Çekiyoruz abi.
Çekin abim ya. Şampiyon. Yerine geç abim. Yerle et. He. Ve elemanlarını da çekin abim. Biraz da asker Yusuf abimizi çekin. Bir de Musto, see you.
O da
See you Musto'yu çekin. See you.
See you Muslu'ymuş. Merhaba kardeş. Da burayı çekerken şu arada ayakkabıcı gördüm sanırım. on tane ayakkabı bir lira gibi. Bir ciğer bir yağ, iki ciğer bir yağ koyuyorsun değil mi?
Yani değişiklik gösterebiliyor burada aslında.
Mesela, evet. Yağ buna lezzetini katıyor mesela. Sen Bediha yemiyorsun yağını ama lezzet tattırıyor.
Ya şimdi müşteriler zaten bazıları diyorlar çift yağ olsun diyorlar.
Bizim yağımızı yiyeceksin çünkü bizim yağımız erkek yağı olduğu için yenir.
Ona göre biz çift yağ yapıyoruz. Şu an şöyle çift yağ böyle şu şekilde.
Bize dişi dana olmaz. Öyle makyaj yapacaksın yeri.
Paralel tamam. Ha, şu şekilde aa, böylece.
Yeri makyaj yapacaksın yeri.
Evet, Benekli Ayhan'a selamlar. Saplamaya devam. Senin güzel yüzüne geldik.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Arkadaşımızla hoş bulduk. Abi e, iki, dört, beş kişiyiz.
Evet. Evet efendim, beş kişi.
altı kişiyiz.
Bana beş de bir masa altı.
altı abi. iki, dört. Yo beş kişi.
Altılı.
beş, beş.
Ya altı olsun, ben de gelir otururum, altı olur ya.
Ha şöyle güzel.
Evet, aynen öyle.
Dedim ki arkadaşlar yemek yerken hiç kendinizi kaybettiği oldu mu dedi.
Seni?
Kan şekerim düştüğü zaman olabilir.
Ne kadar kibar. Ben de dedim ki Batuhan'a bizim her zaman kan şekerimiz düşük. <laughs> Arkadaşlar bize afiyet olsun. Yemek yerken telefona dahi bakmam. Huyumu bilen bilir. Hadi bakalım. Nasıl, beğendin mi?
Aa, çok beğendim. Ben iki tane Adana yedim.
Herkes ne yediyse birer tane daha söyledi. Doyduk. Şimdi az bir gezip yer açıp Kazım Büfe'ye geçeceğiz. Hem de size böyle bir Adana'yı gösterelim. Evet, kanalın ismini değiştiriyoruz. Adım Adım Anadolu diye yemek üzerine bir YouTube videosu çekmeye karar verdik. Bıcı bıcı yemeğe geldik. Merhaba abla, nasılsın? Evet, şu anda Merkez Camii'nin oradayız. Taşköprü'ye çok yakınız Adana'da. Abla bir tane sana zahmet. Nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Evet, buz geldi. Bu gördüğünüz şey tamamen Adana'ya özgü bir şey. Bici bici. Evet, nişastasıyla yapılan bir muhallebe türüdür. Tatlı nişastayla yapılıyor. O kestiğin ne abla?
Muhallebi işte.
Muhallebi.
Neydi o çorbanın adı?
Bir tane gördüğünüz gibi aparatlar buzu kar gibi yapıyor. Hava soğuk olduğu için diyor fazla buz koymuyorum size dedi.
Yoksa şöyle doluyor yani
Yoksa dolu diyor buz yukarı kadar. Bu da şey gül suyu. Doğru mu abla?
suyu. Özümüz abla.
Bu da gül özü. Abla çilek mi yoksa bazıları muz da koyuyor.
Çilek muz oluyor, kivi oluyor abla.
Abla eline sağlık. Nasıl heyecanlılar ya maşallah, hepsi var ya, nasıl heyecanlı.
Abla çok teşekkürler. Ben bir çay alabilirsem sevinirim. Evet, birazdan tadım yapacağız. İkinizin de fikrini alacağım. Hadi.
Ee, daha önce geldim Adana'ya çok kez ama bunu hiç yemedim. Gözde de yemiş. Ay, yememiş. O yüzden beraber tadım yapacağız.
Üstündeki de bu arada tulum peyniri arkadaşlar. Çökelek. <laughs>
Tabii ki de tulum peyniri değil.
Biraz soğuk.
Bildiğim buz.
<laughs>
Evet.
Soğuk gül suyu içiyorum.
Soğuk gül suyu.
Gerçekten gül suyu. Ee, şu nişasta da çok tatlı.
Çok yoğun gül suyu.
Evet, şey yani.
Çilek daha yoğun olsa güzel olabilir.
Ee, meyve daha çok.
Çünkü çünkü gül suyu döktü buna.
Tamamdır. Arkadaşlar ben de bir çay içeyim. Bici bici yedik. Bundan sonra büyük ihtimal Kazım Büfe'ye gideriz. Tabii Taşköprü'yü de gezeriz. Şurası gördüğünüz Sey Seyhan Rehiri. Şurada Merkez Camii. Sabancı'nın yaptırdı. Biliyorsunuz Sabancı buralı. Bu kadar genel kültür bilgisi yeter.
Çilekleri ye.
Evet.
Bir omzunu koy, gez, göz, arpacık. Ona göre. <laughs> Nefes al.
Hadi.
Oo, nefes al.
Oo. Helal.
Allah Allah.
Vay, aferin.
<laughs>
Tamam, böyle iyi böyle iyi, aferin ha.
He.
Efendim?
İleridekini vurmak diyor şu uzaktaki.
Deneyeyim mi?
Evet, Gözde atacak.
Nefes alıp verince bile şey geliyor ama.
Gözde nereye atacağını biliyor musun? Tamam hadi onu at bakalım. Göz tüfekle gösterdiğin gibi.
Yukarıya mı?
<laughs> Evet, Taşköprü'ye giriyoruz. Hadi bakalım. Evet, sonra şimdi Adana'daki kardeşlerimize meydan okuyacak. Kanala atlayıp ters ters yüzecek.
Evet.
Atla.
Ya çok iyi olur ama var ya atlasan.
Birazdan atlayacağım.
Evet. Dayı buradan kobra çıkar diyor. Dayı değil mi? Hitler gibi buradan yılan çıkıyor mu? Evet. O zaman bekliyorum. Gel gel dayı yılan çıkar diyor, gel. Alkışla la. Dayı sen gördün mü kayıttayken? Dayı bir kobra çıkar. Kobra mı? Ne kobrası? <laughs> Biz kobrayı nereden bulalım? Şu martılar bir Ankara'da yok ya.
Abi ıslık çal baba. Islık çal, ıslık aynı gibi.
Teşekkür ederim Allah'ım.
Ne bu?
<laughs> Seni çok seviyorum.
<laughs> Ne bu? İlahi.
Evet.
İçimden geldi.
Ha, içinden geldi. Aa kahve, Türk kahvesi kim istiyordu? Türk kahvesi.
Aa, ben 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 ben.
Bedi abi bir saat önce benim kahve vaktim.
Benim kahve kahve vaktim geldi geçti bile yani lütfen.
Kahve var mı Türk kahve? Selamünaleyküm.
Şu motor hep sade.
Kahve beş tane.
Sade. Bol köpüklü olsun ama. Böyle.
Tamam kızma diyor.
Bol köpük, yumuşak içim.
Bol köpüklerini bir şey anlatayım.
Evet, manzara da çok iyi. Köprünün üzerindeyiz. Gayet keyifli.
Kötü manzarası olarak da kötü manzara olarak da Soner var.
Evet. Şeyimiz, şeyimiz de var hocam.
Gel Batu. Şu iki güzelliğe bak ya, bak manzaraya bak.
Yufka satıyor.
Neşet Ertaş'ın çok güzel bir lafı vardır.
Sandır.
Kadınlar insandır, biz insanoğluyuz.
Biz insanoğlu.
Buradan Neşet Baba'yı, hemşerimi rahmetle anıyorum. iki Ocak iki bin yirmi iki. Ben iki bin yirmi ikiye alışamadım bu arada. iki bin yirmi ama iki bin yirmi bire de alışamadım.
Daha iki gün oldu, çok normal alışamama.
Çünkü pandemiden dolayı o bir buçuk yıl, iki yıl ara beni halen iki bin yirmideymiş gibi hissettiriyor.
Ben iki bin on dokuzda kaldım. Sen iyi iki bin yirmidesin. Ben hala iki bin on dokuzdayım yani.
Yeni yıldan beklentim olarak emeklerimizin karşılığı sanırım. Bu emeklerden kastım sporcularımın çalıştığı antrenmanlar. Her şeyin hakkı hakkı olana verilsin. Şehitlerimizin kanı yerde kalmasın.
Amin.
Ya. Adana'nın meşhur Kazım büfesine geldik. Özellikle de Bediha ile Gözde çok istiyordu.
Lezzet yolculuğu
Lezzet yolculuğuymuş.
tüm hızıyla devam ediyor.
Buranın e, meşhur muzlu sütü var, tostu var. Onu denemeye geldik. Bakalım, yemeğe devam.
Ne istiyorsun? Göz kızım. Şurada ne, ne istiyorsunuz?
Gördüğünüz gibi bayağı bir yoğun. Starbucks gibi talep var. Bu gördüğünüz atom mu arkadaşlar, muzlu süt mü?
Atom arkadaşlar.
Evet, bu gördüğünüz atom. Normalde daha büyük de, daha büyük bardakta veriyorlardı, küçültmüşler gibi.
Cam bardakta hocam. Cam bardak kaldırmışlar.
Yani cam bardakta veriyorlardı büyük, küçültmüşler.
Yanında normalde küçük hediyesi var.
Yani Adana ile bütünleşmiş bir marka olmuş bu. K B Kazım Büfe göstereyim.
Normalde büyük bardaklardan veriyorlardı bu cam bardakta kocaman. Yani
Gelirseniz içmenizi tavsiye ederim. Ben de içeyim arkadaşlar.
asmak lazım, kesmek lazım, Kazım Kazım diyor ya. Biliyor musun? Kırk haramiler, kırk haramiler.
Aynen. Şey Sadri